Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Vice City'nin Kurtlar Vadisi modunu oynuyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Karahanlı'nın görevini yapalım. Bu videoya like atmayı unutmayın.
Diaz, Mister East, I would like to meet you again.
Tombalacı memnun kalmış falan filan diyor.
Of course. Although I'm starting to think that Diaz was responsible for
Tamam. Şimdi tankı çalacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Mekana doğru hemen yaklaşalım. Ve geldik. O ne lan öyle? Evet. Tank gitti. Tamam. Buluruz ya biz. Yes sir, yes sir. Patlat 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 patlat. Dal ya, korkma korkma. Korkma Polat. Polat hiç korkar mı arkadaşlar? Polat bu. Herkesi yok eder. Hayırdır lan? Koskoca ordunun tankını çalıyoruz ulan. Hadi güle güle. Hadi güle yere git. Tamam. Şimdi tankın içine gireceğiz. Orada arkadaşlar önceki bölümde Tombalacı'nın görevlerini yaptık. İyi like ve izlenme oranı geldi. Teşekkürler. Bu bölümde inşallah iyi like ve izlenme oranı gelir. Şu tankı garaja sokalım. Hop, ne oluyor ya polisler ya? İğneli şey atıyorlar, kapan atıyorlar. Tankı iğneli kapan mı atılır ya? Tankı garaja bırak. Bıraktım kardeşim. Testereyle bırakırım. Polisler gidiyor. Helal usta. Biz bu işin kitabını yazdık arkadaşlar. Tankı çalmasını biliriz. Hop. Şimdi bak bunlar tutuklarsa ayvayı yeriz. O yüzden bas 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 bas. Oo, güzel yöntem. Tamam. Bir de şu Duran Emin'in görevini yapalım ya. Arkadaşlar bir taşla iki kuş. Aha, limuzine bak ya.
Tommy, this is Donald Love.
Duran Emmi ne yapıyorsun lan?
Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come up these parts.
Emmi.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
Şu tipe bak lan, o Donald lan mıydı ya?
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Senin iplikçi olmuş. <laughs> Duran Emmi'ye bakın ya.
Except maybe
Anlatıyor bir şeyler. Ve Taksim'e git yeni kıyafet al. Taksim'e gidip yeni kıyafet alacağız. Mekana geldik. Hop. Girelim şöyle ya. Vay vay vay, yakıyorsun Polat abi. Cerrahpaşa mafya liderini mi vuracağız? Tamam, hallederiz. Hop. Geldik Cerrahpaşaların yanına. Patlat patlat patlat. Cerrahpaşa'yı terk et. Tamam, kaç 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 kaç. Çok kolay görev oldu ya. Değil mi Polat? Araba yanıyor, kaç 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 kaç.
Koştur koştur koştur. Tamam. Helal usta. Bayağı uzaklaştım arkadaşlar anca. Kabul etti lan, ezildim. Bir sıkıntımız var arkadaşlar. Görev telefon çalmıyor ya. Allah Allah ya. Bir sıkıntı var burada. Bu araba niye gitmiyor la? Bozuk araba. Aa, telefon çalıyor. Heh, tamam. Tamam, o hıyarto arkadaşlar. Telefon gelmedi ya. Allah Allah dedim. Oyun bug'a mı girdi dedim. Korktum bayağı. Neyse şu E, E neydi ya? Erdal mıydı ismi? Neyse o hıyarın yanına gidelim. Şık. Malibu'ya geldik. Selamünaleyküm. Telefon çalıyor. Alo.
The same Leo.
Aha. Şey alıyor. Tamam. O hıyarto bize taş taşlı diyen adam.
Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone.
Las Cafe mi? Las Cafe. <laughs> Yayla Disco Bar.
All right, Mush. I'm gonna save your beer, mate.
Ne yapıyorsun lan? Yardım et bakayım ha Erdal, tamam.
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got two pair of lugs.
Tombalacı ha?
Word is you may try to jump if you jump high enough if you...
Memati'yi yakalamış. Hayırdır lan? Memati'yi vuruyorlar. Memati dayan usta. Kurtaracağım seni. Vay tombalacı vay. Tombalacı dediğimizde Diaz oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen Memati'nin yanına gidelim arkadaşlar. Mekana geldim. Ulan. Sen Memati'yi mi kaçır? Adam. Vallahi vuruyorlar. İyi vuruyorlar arkadaşlar vallahi. Şerefsizin adamlarına bak lan. Nasıl vuruyor bu? Tam hedefe alıyor şerefsiz. Kaçtır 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 kaçtır. Hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum? Geberin geberin geberin. Uzaktan sıkıyor. Ona bu ne lan? Patla patla patlat patlat. Tamam. Minigun'la sıkalım biraz ya. Gel lan buraya. Eh, Memati. Seni kurtarmaya geliyorum oğlum. Oğlum Memati ölüyor valla. Kaçtır kaçtır. Tamam geldim Memati. Geberin lan. Tamam. Hop. Vuramazsın ki. Tamam, Memati'yi kurtardık arkadaşlar. Usta kalk la.
Planning blown to shit. Thanks to you.
He, içine ettim Memati. Tamam kes. O ayı dombalacı bizi halletmeden biz onu halledeceğiz. Seni gördüğüme sevindim usta. Gel Memati ya, sakin ol ya. Gel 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 gel, arabaya binelim kaçalım. Gel buraya Memati. Arkaya biniyor Memati. Yanıma binsene ya. Usta ya, niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Hizmetçin gibi. Tombalacının adamları peşinde. Şerefsiz tombalacı. Adam pe peşine takmışlar. Vallahi gebertecekler bizi. Gidin lan burada. Bas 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 bas. Tombalacının adamları peşinde la. Anam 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 anam. Tombalacı bizi yok etmeden biz onu yok edeceğiz arkadaşlar. Tombalacının adamlarından da kurtulduk. Hastaneye doğru yaklaşalım. Mekana yaklaştık.
Up and meet me on Star Island.
Hadi. Ha, Üsküdar'da buluş.
Okay? Okay, I got
Memati silahla giriyor hastaneye. Memati girme lan silahla hastaneye. Ayrılık yok usta. Tamam. Şimdi arkadaşlar Tombalacının icabına bakacağız. Hadi bakalım. Tombalacının işini bitirmeye geldik arkadaşlar. Tombalacı infaz. Hadi. Memati bitirelim şu işi.
I got us some cannons in the trunk. Holy shit.
Emanet aldın ha?
Where'd you get all this stuff?
Memati helal olsun.
Saving for a rainy day.
Hadi bakalım. Tombalacı işin bitiyor. Kameralara bakacak. Bizi görecek. Ama nasıl geliyoruz? Hop hadi bakalım. Kim daha güçlü?
This place is gonna be assholes.
Göreceğiz.
Be careful. Don't worry, Tommy. I'll
Hayırdır lan? Memati dikkat et ha, geberme meberme. Bak canı azaldı Memati'nin. Usta dikkatli şey et ha. Biz de dikkatli olalım arkadaşlar. Yoksa sıkabilir.
This way.
Bu hıyartolar. Oğlum yavaş yavaş. Usta yavaş git ya. Nereye gittin usta? Vallahi vuracaklar Memati'yi. Memati dur yavaş. Memati sabret lan. Usta. Tamam hallettik. Dış tarafı hallettik arkadaşlar. Tamam. Tombalacı işini bitirmeye geldim. Hayırdır tombalacı? Tombalacı. Gel lan buraya. Yarayın gidin oğlum siz. La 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 iyi sıktı. Şerefsiz iyi sıktı. En üste kadar çıkalım. Memati arkada kalsın, bir şey olmaz. Önemli olan tombalacıyı vurmak. Gel lan buraya tombalacı. Aha çıktı valla.
Diaz! I've come to take over your...
İşini devralmaya geldim.
Tommy, you betrayed me, you idiot!
Ne yapıyor lan Memati?
I'm gonna kill you, you You murdering bastard!
Memati delirdi arkadaşlar arkada. Lan! Lan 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 lan. İyi sıktı şerefsiz. Şerefsizler iyi sıkıyor. Tombalacı! Minigun'la bitireceğim tombalacıyı. Geber lan! <laughs> Hayırdır tombalacı?
You stupid pricks!
Öldürün ulan öldürün.
My beautiful house!
<laughs> Güzel evim. Gitti güzel evim.
Look what you done to it! This is for my brother.
Bu kardeşim için.
I trusted you, Tommy.
Sana güvenmiştim Polat. Hadi güle güle.
I would have had you made.
Tombalacı.
Say goodnight, Mister Diaz.
İyi geceler deyin dombalacı. Boom. Hallettik. Konak bundan böyle senin. Artık şehrin kralı olduk arkadaşlar. Şehri yöneteceğiz tam anlamıyla. Ve helal usta diyerek hallettik. Şu kıyafetimizi bir değiştirelim ya. Şöyle takım elbise yakışır. Bir oyunu kaydedelim, sonra bir tane daha görev yapalım. Telefon çalıyor. Alo.
Karahanlı arıyorlar.
Look, the French are giving me all kinds of Them hypocrites.
Fransızlara.
They spend a hundred countries, and they call me a thief.
Tamam, hallederiz. Hallederiz, takma kafana.
I'm going to
Tamam tamam. Önce bir Polat Alemdar şehre çöksün.
We gotta make it look older.
Bizim Duran emmi de orada.
Tommy, Rosenberg, decorator.
He. Kantarcı ne yapıyorsun lan?
Got it?
He.
Listen to me.
Dinleyin lan. Şehre hükmetme zamanı geldi oğlum.
Out there season Let Vice City know we're the new
Mekan ele geçeceğiz. İstanbul ma bu mafya babaları tanımalı. Hadi bakalım. Heh, tombalacı öldü artık.
Oh, we could try bribery.
Ne diyorlar?
Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in five minutes.
beş dakikaya korkutacağız onları. Sürede verdi Polat Reis. Hop. Şöyle güzel yarış arabasını alalım. Camları indirelim. Haraç kesmeye ikna edelim. Alışveriş merkezinin camlarını indireceğiz arkadaşlar. Böyle güzel hıp hızlı arabamızla alışveriş merkezine doğru yaklaşalım. Mekana geldik. Forum İstanbul. <laughs> Alışveriş merkezinin ismi. Şimdi dükkanlara dalacağız. Yok et, yok et, yok et. Yok et, yok et, yok et. Ekmek tekmen kaybolmuş. Yürüyün gidin oğlum. Şöyle bir bomba atalım ya. Bum. Şuraya da şöyle bir bomba. Tamamdır. Tık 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 tık. Hadi güle güle. Yok et, yok et, yok et. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yok edeceğim. Bakın şimdi. Hop. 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 Tamam. Lan kıyafet değişti. Tamam, sıkıntı yok. Yok ediyorum ulan alışveriş merkezini. Polat Alemdar şehrin kralı. Nasıl bağırıyorlar lan? Ananı avradın, düştüm lan. Hızlı hareket etmem lazım arkadaşlar, yoksa görev fail olabilir. Ve son raconumuzu koyacağız. Minigun'la iki tane dükkanın son iki dükkanı da yok edeceğim. Bakın. Minigun ulan. Hop. Hayırdır birader? Buranın kralı Polat Alemdar. Oğlum. Artık tombalacı bitti. Baf olursunuz ulan. Artık bütün gayrimenkulleri satın alabilirsin. İşte yayla disko barı satın alacağım. Yani oyundaki ismiyle Malibu. Helal usta. Tamam, dört görev falan yaptık. Bayağı hızlı yaptık, iyi yaptık ha. Ve arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun.
Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Son haftalarda abone sayısı gene sabit gitmeye başladı. Bu yüzden abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Sağ ve soldaki videolardan birine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Farklı farklı modları da deniyorum. O yüzden tıklarsanız sevinirim. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Polat artık şehrin kralı.